Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, infaz düzenlemesinin 10. maddesi üzerine söz almış bulunuyorum. Genel kurulu selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, koronavirüs nedeniyle dünyanın birçok ülkesinde cezaevlerinde af düzenlemesi getirilerek binlerce tutuklu ve hükümlü serbest bırakılmıştır. Türkiye'de de ihtiyacımız olan şey birkaç maddelik acil önlem paketi ile af düzenlemesinin getirilmesi. Ayrımcılık gözetilmeden tüm tutuklu ve hükümlülerin serbest bırakılmasıdır. Ancak ekonomik ya da sosyal fark etmeksizin her krizi fırsata çeviren siyasi iktidar, koronavirüs krizini de fırsata çevirme gayretindedir. Çünkü iktidar kendisine muhalif olanları, siyasetçileri, gazetecileri, akademisyenleri cezaevine atmış, şimdi de onları virüs döneminde cezaevinde tutarak bir kez daha ölümle karşı karşıya bırakmaktadır. Bugün bu tasarıyla cezaevinden çıkamayanlar, siyasetçiler, sosyal medyadan muhalif paylaşım yapanlar, basın açıklamasına katılanlar, düşüncesini özgürce ifade etmek isteyenlerdir. Evrensel hukukun hiçe sayıldığı terörle mücadele kanunu adı altında tutuklananlardır. Hala yaşamları riske atılarak cezaevinde tutulmaya devam ediliyorlar. İşte iktidarın fırsatçılığı buradadır. Değerli milletvekilleri, binlerce siyasi tutuklu ve hükümlü bu infaz düzenlemesinden yararlanamadığı gibi bir de yaşamları iyice daraltılıyor. Cezaevlerindeki tecrit politikaları bu infaz düzenlemesiyle derinleştiriliyor. Bakın bir fırsatçılık daha. Düzenlemeye göre basın ilan kurumunun keyfi ilan ambargosu koyduğu gazetelerin cezaevlerine alınmaması öngörülüyor. Kim bunlar? Muhalif gazeteciler, muhalif gazeteler. Kimler okuyor? Muhalif siyasiler, muhalif tutuklu ve hükümlülerdir. Devlet hem bu gazeteleri ekonomik baskı altına almak için ilan vermiyor, hem de ilan alamıyorlar diye cezaevlerine sokmuyor. Bu düzenleme açıkça bir dayatma düzenlemesidir. Bunun başka bir adı yoktur. Cezaevlerinde tecrit başka bir şekilde daha derinleştiriliyor. Tutuklu ve hükümlülerin aileleri dışında 3 arkadaşı görüşçü olarak yazmalarının da önü kapatılıyor. Zaten bu hak OHAL ve güvenlik soruşturması ile fiili olarak kullanılmaz hale getirilmişti. İşte şimdi de fırsatçılık yapılıp bu fiili ihlale kanunen kılıf hazırlanıyor. Siyasi tutuklu ve hükümlere tüm bu düşmanca yaklaşımların da üzerini örtmek için bazı yenilikler düzenlenmiş. Eğitim amaçlı internet erişimi, telefonla görüntülü konuşma vesaire. Siyasi tutuklu ve hükümlülerin sohbet, iletişim, kitap, görüş hakkı normal zamanlarda engellenirken bu yeni haklardan yararlanamayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Değerli milletvekilleri, İnsan Hakları Derneği'nin verilerine göre 590'ı ağır, toplam 1564 hasta tutuklu ve hükümlü bulunuyor. Bu insanların normal şartlarda dahi cezaevlerinde kalması mümkün değilken infaz düzenlemesinin kapsamına alınmamalarını hangi hukuki, vicdani ve insani gerekçelerle açıklayabilirsiniz? Hasta tutuklu ve hükümlüler yaşamlarını tek başına idame ettirememekte ve sağlıklı koşullarda tedavileri yapılamadığı için yaşamları büyük tehlike altındadır. Değerli milletvekilleri, bu kanun teklifini hazırlayanların kimleri kapsam dışında bıraktığını birkaç örnekle anlatmak istiyorum. Gülser ve Fatma Özbay kardeşler, ikisi de Şakran Kapalı Cezaevinde tutuluyor. Müebbet hapis cezası alan Gülser Özbay 21 yıldır cezaevinde. 59 yaşındaki Gülser Özbay rahim kanseri ve cezaevinde tedavisi mümkün değil. 53 yaşındaki 55 yaşındaki Fatma Özbay 23 yıldır cezaevinde ve göğüs kanseri. Hastalığı 3. evreye girdiği için bir göğsünü kaybetti. Tedavisi defalarca ertelendi. Bu şartlar altında hala cezaevinde tutulmaya devam ediliyor. Muhlise Karagüzel, Muş eski il eş başkanımızdı. 9 aydır Bünyan cezaevinde tutuklu bulunuyor. Şeker, astım ve tansiyon hastalığı var. Gazeteci Ziya Ataman, ağır hasta hükümlü. 2016 yılından bu yana tutuklu. Cezaevi koşullarından kaynaklı bağırsak hastalığı iyice ileri bir seviyeye ulaşmış durumda. Hasta tutuklu ve hükümlerin cezaevlerinde iyileşme şansı yoktur. Salgın sürecinde en fazla risk grubunu hasta tutuklu ve hükümlüler oluşturmaktadır. Dolayısıyla acilen serbest bırakılmalı ve gerekli sağlık hakkına erişimleri sağlanmalıdır. Hasta tutuklu ve hükümlerin serbest bırakılması için bu infaz düzenlemesine de gerek yoktur. Şartsız koşulsuz serbest bırakılmalıdırlar.
Tamamlayın Sayın Coşkun.
Cezaevlerinden tabutların çıkması engellenmelidir. Yoksa aksi halde bu vebalin altından hiç kimse kalkamaz. Değerli milletvekilleri, dünyada herkesin ortak bir görüşü var. Virüs ayrım yapmıyor. Evet, virüs ayrım yapmıyor. Ama işte siyasi iktidar ayrımcılığı hiç olmadığı kadar derinleştiriyor. Kimin hayatta kalıp kalmayacağına karar veriyor. Bir başka deyişle kendisinde yaşam hakkı ihlali görüyor. Bundan bir tek sonuç çıkıyor. AKP-MHP ittifakı da tasarısı da virüsten daha tehlikeli bir hal almaya başlıyor. Genel kurulu selamlıyorum.